Arkadaşlar, zamanımız bir hayli geç oldu. Tabii gözaltından geldik. Uzatmadan iki bin on yedi bir Mayıs'ını da Halkın Kurtuluş Partilileri olarak bir kez daha kazandık. Bütün yoldaşlar altmış kişi, altmış kişi bugün İstanbul polisine kök söktürdü. Bütün yoldaşların gözlerinden öpüyorum. Şu anda Genel Başkanımızın bir Mayıs değerlendirmesi için kendisine sözü bırakıyorum.
Sevgi ve saygıdeğer yoldaşlarım, hepinizi tek tek alınlarınızdan öperim. Teslim olmadığınız sürece yenilmiş sayılmazsınız. Hiç kimse bizi teslim alamaz. Namus bellediğimiz yoldan hiç kimse bizi döndüremez. Yolumuza gitmekte olduğumuzda kararsızlığa düşüremez. Biz dünyanın biricik haklı ve meşru davasını savunuyoruz. Biz tarihimize karşı, önderlerimize karşı, şehitlerimize karşı sorumluluk taşıyoruz. Ve onların tek meşru mirasçısıyız. Mustafa Suphi ve on beş yoldaşının yayımladıkları tüm bildirilerin altına sadece biz imza atabiliriz. Birinci Doğu Halkları Kongresi'nde Bakü'de Türkistan delegesi olarak bildiri okuyan Turar, Turar Rıskulov'un okuduğu Leninist bildirinin altına sadece biz imza atabiliriz. Kıvılcımlı'nın, Denizlerin, Mahirlerin tek meşru savunucusu biziz. O yüzden devrimci değerlerimize karşı sorumluluğumuz var. Onların bir tekine leke sürülmekten, sürmektense ölmeyi Bin kat yer tutarız. Taksim'i bin dokuz yüz yetmiş yedi bir Mayıs'ında otuz yedi şehidimizle karış her karış toprağını vatan eyledik biz. Taksim bir Mayıs'ın vatanıdır. Taksim'den vazgeçmek, vatandan vazgeçmektir. Taksim'den vazgeçenler tarihe karşı, bir Mayıs'a karşı, Türkiye işçi sınıfına karşı ve uluslararası proletarya davasına karşı suç işlemişlerdir, ihanet etmişlerdir. O bakımdan biz onları sahte soytarı olarak ilan ettik. Onların işçi sınıfımızın davasıyla zerre ilgileri yoktur. Kaçak saraylı despot on beş Temmuz sonrasında tüm ortacakçı yandaşlarıyla birlikte bir ay boyunca Taksim'de piknik yaptı. Ama vatanımızı bize yasaklıyor. Keyfi bir kararla uluslararası mahkemelerin ve yerel mahkemelerin verdiği burası meşru bir Mayıs'ın kutlanacağı alandır şeklindeki kararlarına rağmen bize bir Mayıs'ı yasaklıyor. Yasakçılık, suç işlemek, kanun tanımazlık, hukuku adaleti hiçe saymak onun meşrebi olmuştur, ahlakı olmuştur. Kanunsuzluğu ahlak edinmiştir o. İşte düşman bir Mayıs'ta Taksim'i bizden neden yasak kılıyorsa biz de aynı sebepten dolayı Taksim diyoruz. Bu mücadeleyi kararlı bir şekilde sadece biz sürdürdük. iki bin dokuzda kısmi bir kitlesel katılımda, iki bin onda tam bir kitlesellikle, beş yüz bin kişiyi bulan bir kitlesellikle Taksim'de özgürce bir Mayıs'ımızı kutladık. iki bin onda, iki bin on birde yine özgürce bir Mayıs'ımızı kutladık. Ama despot bundan korktu. Para babaları bundan korktu. Amerikan emperyalistleri bundan korktu. Ve bir Mayıs'ı ve Taksim'i bize yasak kıldılar. Biz bunu tanımıyoruz. Hiçbir zaman da tanımayacağız.
Eğer yoldaşımız Nakliyat İş Genel Başkanı Ali Rıza Küçükosmanoğlu DİSK yönetiminde olmuş olsaydı, DİSK iki seneden bu yana yaptığı gibi Bakırköy pazar çukuruna zerzevatlar gibi ve hatta sokak fareleri gibi kaçıp gizlenemeyecekti. Onları zorlayacaktık Taksim konusunda. Ama el birliğiyle, C H P'siyle, H D P'siyle, bütün sevilci soytarı solla birlikte nakliyat işi Ali Rıza Küçükosmanoğlu'nu ve yoldaşlarını DİSK yönetiminden düşürdüler. Böylece DİSK'i kendilerinin yandaşı bir örgütü haline getirdiler. Böyle olunca istedikleri kararı dayatabiliyorlar DİSK'e ve diğer kamu örgütlerine. Onların devrimci hiçbir değeri yoktur. Yoldaşlar, <clears throat> Taksim ve bir Mayıs demek ki özdeştir. Birbirinden koparılamaz. Mücadele ederek göreceksiniz önümüzdeki yıllarda yeniden özgürleştireceğiz Taksim'i. Ve kitlesel biçimde orada kutlayacağız arkadaşlar. Bildiğimiz gibi yoldaşlar, bir Mayıs'ın iki yönü var. Bir yönü nedir? Uluslararası proletaryanın bayramıdır bir Mayıs. Ama sadece bu değildir. Aynı önemde bir diğer yönü de daha vardır. Nedir? Para babalarına karşı, insan soyunun baş düşmanı A B D emperyalistlerine karşı, Avrupa Birliği emperyalistlerine karşı ve ülkemizdeki yerli çakallarına karşı mücadele günüdür bir Mayıs.
A B D emperyalist haydutu Orta Doğu'yu ve ülkemizi kan gölüne çevirirken, ölüm tarlalarına çevirirken bir Mayıs'ı sadece bayram olarak kutlamak bir Mayıs'a ihanet etmektir. Böylesi kara günlerde bir Mayıs'ın hangi yönü öne geçer? Mücadele yönü, savaş yönü öne geçer. Biz bugün despotlara karşı, onların arkasındaki emperyalist A B D'ye ve A B'ye karşı savaş yürüttük bütün gücümüzle birlikte. O bakımdan bir Mayıs'ı layıkıyla, önderlerimize layık bir şekilde, şehitlerimize layık bir şekilde, devrimci Marksist-Leninist ideolojimize layık bir şekilde sadece biz kutladık arkadaşlar.
Taksim Vatandır, vazgeçilemez.
Medyada görevli yoldaşlarımız, uluslararası medyada da partimizin ve mücadelemizin en ön sıradaki haber olduğunu gösterdiler. Alman Deutsche Welle'nin birinci sıradaki haberidir partimizin mücadelesi. Reuters'ın birinci sıradaki haberidir partimizin mücadelesi arkadaşlar. Ve para babaları medyası da bütün sansürleme isteklerine rağmen vermek zorunda kaldı mücadelemizi. Gittikçe bu ihanet ablukasını yaracağız. Kitlelere, halkımıza ulaşacağız. Kavgamızı, ideolojimizi anlatacağız. Ve mutlaka demokratik halk devrimini zafere ulaştıracağız ve demokratik halk iktidarını kuracağız. Bizi hiç kimse yolumuzdan döndüremez. Mücadelemizi durduramaz. Zaferi mutlaka göğüsleyeceğiz arkadaşlar. Halkız, haklıyız, yeneceğiz.
Yeneceğiz! Haklıyız,
Halkız, haklıyız, yeneceğiz! Halkız, haklıyız, yeneceğiz!